Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir CS2 kasa açılımı videosuyla karşınızdayım. Bugün tam tamına 20 tane rüyalar ve kabuslar kasası açacağız. Bu kasadan kanalımızın ilk videolarında 20 tane tekrardan açmıştık ve 2 tane bıçak yakalamıştık. Şu an o bıçakları göremiyorsunuz çünkü ben 2 tanesini de sattım. Bundan iki önceki videoda o bıçak duruyordu. Pala bıçağı ve Gamma Doppler Bowie bıçağı çıkarmıştık. Palayı satmıştım ilk önce 500 küsür dolar. Onun bakiyesini harcadık çünkü bayağı bir kasa açtık gördüğünüz üzere. Pembeler falan yakaladık. Bu arada bugün sizlere video depoluyorum. Gördüğünüz üzere az önce 20 tane parçalanmış kasası açtım. Hiçbir şey çıkmadı adam akıllı. Bir pembe yakaladık. Devrim kasası açtım. Yine eldiven yakalayamadık. Bir tane pembe haricinde. Onun dışında ama bayağı bir şanslıydık. Revolver kasasından 2 bıçak ve diğer prizmalardan Doppler'lar yakaladık. Şunu hiç unutmadan söyleyeceğim. 19 Mayıs'ta bunun trade banı bitiyor. Sizlere bu bıçağı çekiliş yoluyla verme kararı aldım arkadaşlar. Çekilişe katılmak için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve güzel bir yorum bırakıp yorumunuzun sonuna da Instagram kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Sizlere DM üzerinden erişeceğiz ve bunu takas yoluyla sizlere teslim edeceğiz arkadaşlar. 200-230 dolar arası bir bıçak olması lazım. Bir o kadar güzel görünen ve ucuz olan bir bıçak aslında. 20 tane bugün rüyalar kabuslar var. Bu şekilde anahtarlarımızı aldık. Bugün 20 tane rüyalar kabuslar kasası açıyoruz. Bakalım ilk kasadan neler çıkartacağız. İlk kasadan tabii ki de Gaben şaşırtmıyor ve bize bir maviyle başlıyor. Yani en azından bundan umutluyum arkadaşlar. İnşallah bugün bir bıçak yakalarız. Baktım bir o kadar eldiven kasası açtık. 60 tane eldiven çıkarmak için çeşit çeşit kasalar açmıştıktır arkadaşlar. Ama maalesef eldiven yakalayamadık. Bu hesapta sürekli bıçak yakalıyoruz. Dedim yine bıçak kasalarından devam edelim. İlk videolarda açmıştık. Şanslıydık, 2 tane çıkarmıştık. Dedim devam edelim bakalım bu videoda da bir tane en azından yakalasak süper olur diyebilirim. Tekrardan bize Gaben şaşırtmadı ve mavi attı. 3 mavi ile başladık açıkçası. Bu şekilde hızlı bir şekilde devam edelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişe katılmak için de güzel bir yorum bırakıp Instagram kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Bu arada sizler nasılsınız, iyi misiniz? Biz kasa açıyoruz ve bu kanalı geliştirmeye çalışıyoruz. Sizler için 2 günde bir ya da her gün videolar atmaya çalışıyorum. Kasa açalım videoları. Bugün de video stokluyorum sizler için. Bu videoları planlayacağım. Bu arada az aşınmış bir mor yakaladık. İlk morumuzu yakaladık rüyalar ve kabuslar kasasından. Bu kasada gerçekten çok güzel bıçaklar var arkadaşlar. Özellikle kelebek Gamma Doppler olması lazım bu kasada. Çok istiyorum. Hayalim. Eğer ondan yakalarsak yani zaten bu kasanın içeriği olarak en pahalı bıçaklardan bir tanesi büyük ihtimal odur. Böyle StatTrak faktörünü bir şey yakalasak herhalde 3-4 bin dolar eder mi yani? Normali bile 2000 dolar olabilir o bıçağın. 1500-2000 dolar olabilir. Bilmiyorum. Önceki videolarda çok güzel karlar ettik. Takas banları bittiklerinde o bıçakları da satıp bakiyeye dönüştüreceğim ve sizlere arkadaşlar daha fazla kasa açılımı videoları atabilmek için yeni videolarla karşınızda olacağım.
Ama rüyalar ve kabuslar kasası diğer işte parçalanmış kasası açtık, onlardan da full mavi. Eldiven yakalayabiliriz dedik, belki devrim kasası açtık. Yok anasını satayım, onlardan da çıkmadı. Galiba bugün bize rüyalar ve kabuslar kasası da üzecek. Ya arkadaşlar yorumlara yazmışsınız. Bu ne, kanalın ilk videolarında işte her videoda 2 tane 3 tane, her videoda en az bir tane bıçak çıkıyor. Bu ne falan demişsiniz. Ama arkadaşlar görüyorsunuz, gerçekten görüyorsunuz. Nazar değdirdiniz galiba ya. Niye bize aha kırmızı gösterdi? Niye bize nazar değdirdiniz arkadaşlar yani? Şu an üzülüyorum. Biraz ses tonumdan da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü son 5 videoda falan adam akıllı bir bıçak ya da eldiven asla yakalayamadık. Abi neden? Ama kötü düşünmeye gerek yok. Hissediyorum. Belki bugün bir tane yakalarız. Bilemiyorum. Bakalım hızlı bir şekilde devam edelim. Bizlere neler verecek. Ama tekrardan mavilerle devam ediyor. Ya en azından abi bak, gözüm nadir özel eşyada değil. Şu gece uykusu AK-47'yi bize versen mükemmel olabilir. Onun dışındaki bu kasa gerçekten hani bıçak haricinde çöp bir kasa. Yani sadece güzel bıçaklar, işte kelebek bıçaklar içerisinden çıkıyor diye bu kasanın fiyatı 2 dolar küsür olmuş arkadaşlar. Yani niye bu kadar bu kasayı hype ettiniz de neden bu kadar fiyatını arttırdınız? Tamam, içerisinden çok güzel bıçaklar çıkıyor. Ki biz de güzel gamma Doppler'lar yakaladık ama işte her zaman da çıkmıyor maalesef. Gördüğünüz üzere tekrardan bize bu arada böyle şu son İstanbul depreminden sonra aradan birkaç hafta geçmesine rağmen yani böyle her an sanki sallanıyoruz. Aynı M4'ün bu arada StatTrak'inden verdiler. Verdiler diyorum direkt abi. Gaben Beyler verdiler abi. Elimize verecekler birazdan yani. 70-80 dolar yine çöp olacak. Ve tekrardan bir mavi. Gerçekten bu son 5 videoda büyü yaptınız herhalde ya da çok fazla kıskandınız bizim bıçak çıkardığımız için. Hani artık sürekli 20x 20x, hani daha da fazla kasa açımları yapmak istemiyorum. Yaparım. Bakiyemiz var arkadaşlar. Bıçağımızı yeni sattık. Ama sizlere şu an video depoladığım için 15x ya da 20x böyle farklı farklı kasalardan kasa açılımı yapmak istiyorum. Dediğim gibi bugün 40 tane kasa açtım. Video depoluyorum. Yine bir şey yakalayamadık. Ama bilmiyorum. Eğer gerçekten şu iki kasadan da bıçak yakalayamazsak bir sonraki depo, şu an dediğimiz gibi video depoluyorum. Bir sonraki depo videomda sizlere 40 tane 50 tane belki de kasa açılımı yapabilirim yani. Ki eğer 50 tane yaparsam da, öyle bir riske girersem de şu ana kadar hayatımda en büyük yaptığım kasa açılımı olabilir. Bu şekilde bakalım son iki kasadan bizlere neler verecek rüyalar ve kabuslar kasası. Çok fazla video... Aa, pembe verdi.
Yani şaşırdım tabii ki ama bunlar dediğimiz gibi bizi kurtarmaz. Her ne kadar az aşınmış versen de kurtarmaz. Sadece görüntüsü güzel. Kullanırım yani maç içerisinde kullanırız abi. Ama yine de en azından bir tane pembe attığın için teşekkür ederiz Game'ın. Bakalım son kasada bizi şaşırtacak mısın? Son kasada da şaşırtmadı ve bize tekrardan mavi attı. Evet bugün abi 3 tane video çektim bugün. 20 20 20 60 tane kasa açtım. Bir bokum vermedin. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gerçekten kıskandılar herhalde ve bizi yani şey yaptılar ya. Kıskandılar. Bildiğin kıskandılar. Nazar değdirdiler. Ne eldiven çıkartabiliyoruz ne bıçak çıkartabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Dediğimiz gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizlere yeni kasa açılım videolarıyla karşınızda olacağım. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.